WOLVOX ERP programında e-fatura ve e-arşiv sistemini kullanabilmemiz için yapmamız gereken işlemleri adım adım inceleyelim. E-fatura ve e-arşiv sistemini kullanacağımız şirketleri kontrol paneli programını çalıştırarak ilgili şirketi seçim yaptıktan sonra E-Devlet sekmesine gelip e-fatura sistemi kullan seçeneğini işaretleyip kaydederek belirlememiz gerekiyor. Daha sonra cari kartını açarak hesap bilgileri sekmesinde yer alan e-fatura kullan alanından kullanmak istediğimiz e-fatura veya e-arşiv türünü seçim yapalım. Daha sonra senaryo alanına gelerek temel fatura veya ticari fatura seçimlerini yapıp kaydı tamamlayalım. Fatura kaydını tamamladığınızda program oluşturduğunuz faturayı e-fatura modülünde listelemenizi sağlayacaktır. E-fatura gönderimi yapabilmemiz için ise program içerisinden e-fatura başlığı altında yer alan e-fatura ayarları alanına geliyoruz. ÖTV vergi kodunu seçim yaptıktan sonra bize verilen firma kodu, kullanıcı adı ve password bilgilerini doldurarak tamam butonuna basıyoruz. Ayarlamalar sonrasında e-fatura gönderimi yapmak için e-fatura başlığı altında yer alan e-fatura gönderimi alanına geliyoruz. İşlem yapmak istediğimiz tarih aralığını seçim yaptıktan sonra filtrele butonuna basıyoruz. Kontrol tuşu yardımıyla göndermek istediğimiz faturaları seçim yapabilir veya tümünü göndermek için alt tarafta yer alan tümünü seç butonuna basabiliriz. Gönderim işlemini tamamlamak için alt tarafta yer alan seçilenleri gönder butonuna basarak işlemi tamamlayabiliriz.